Hepinize merhaba arkadaşlar, benim Uğur. Bugün sizlerle beraber karı görmeye gideceğiz. Evet, kar. Babam da gelecek. Kardan adam yaparız diye düşünüyorum. Dur bir apartmanın üstünde şu aşağı inelim. Karı göreceğiniz. Şimdi bir camdan da göstermeyeyim size. Şimdilik sürpriz olsun. Akşam sabaha kadar da yağacakmış. Hazır mısınız? Tada! Taş koyayım mı? Ha. Bakın. Görünüyorsam izleyin. İnşallah az önce yaptığım şey görünüyordur. Ya bu da kayboldu. Buz olmuş oldu. Şuraya baksana. Bir şuraya bak. Arkadaşlar bu <laughs> şuralarda bir yerde oraya kuş yemi koymuştum. Bakalım oldu mu? Karıncalar şu anda neden yok, yuvasındalar. Kış geldiğinden beri yuvasındalar. Üstüne şimdi yuvasında olmaları gerek çünkü kar yağıyor. Anlıyor musunuz? Ne uzakmış be. Arkadaşımın evi orası. Buralarda köpek var. O yüzden sessiz olalım. Lan bu buzlar ses çıkarıyor ya. Arkadaşlarım şu anda evlerinde. Tabii uzun. Oha.
Burada var. Ana. Heh. Ana hala buradalar. Hadi koşun. Bizim mahalle. Telefonumu düşürebilirim, öyle bir şansım var. Dikkat almam. Kamera telefon zaten. Arkadaşlar dakika. Kar topu. Ah. Evet. Arkadaşlar, karlı bir video oldu. İnşallah kanalıma abone olup zil butonunu açmışsınızdır. Sağlıklı yaşayın, mutlu yaşayın. Bay bay.